Örneğin hiç kimse yok, baş başayız kendimizle ve dua edeceğiz, ibadet edeceğiz. Ama o an işte bir sürü şey geliyor aklımıza. Burada odağımızı güçlendirmek için e, hangi çalışmaları yapabiliriz?
Hmm.
İnsanlar e, bunu çok merak ediyorlar.
Şimdi bizler bu görüntü ve ekran dünyasından dolayı bu odaklarımızı kaybettik aslında. Yani tabiatı, hayatın normal akışını izleyemiyoruz. Yani bir ağacın büyümesini, bir kuşun uçuşunu, bulutların şekil değiştirmesini izleyemiyoruz. Ee, kendi bedenimizde nasıl hareketlenmeler olduğunu, kendi bedenimizde nasıl soluk aldığımızı falan fark etmiyoruz. Şimdi bu sebepten dolayı da kendi kendimize kaldığımız zaman diyoruz ki ibadet edeceğiz. Ama ibadete başladığımız zaman zihnimiz maymun gibi zıplıyor her tarafa.
Evet.
Aklımızın hayalimize gelmeyecek şeyler geliyor zihnimize. Bunlar meditatif çalışmalarla, odaklanma çalışmalarıyla, meditasyon yaparak, tefekkür ederek bu konularda başarı sağlanabilir.